Zamanında uzak diyarlarda Haydar Efendi adında bir zat yaşarmış. Bir de ismi ta o zamanlardan bu zamanlara gelmiş, bugün ismini küçüğün büyüğün bildiği Nesimi yaşarmış. Haydar Efendi Nesimi'yi öyle sever öyle sayarmış ki, onun bir dediğini iki etmez, sevgide, saygıda, hürmette hiç mi hiç kusur etmezmiş. Lakin hani her zaman büyüklerin etrafında yalakalar, menfaatçiler olur ya, işte o zaman da Haydar Efendi'nin etrafındaki o yalakalar, o menfaatçiler kıskanırlar. Hazmedemezler Nesimi'yi çok sevmesini, çok saymasını Haydar Efendi'nin. Düşünürler, taşınırlar, bulurlar bir yalan, çıkarlar Haydar Efendi'nin huzuruna. Derler ki Efendimiz siz Nesimi'yi çok sever, çok sayarsınız. Lakin Nesimi var ya Nesimi, Nesimi mel'un bir insandır. Nesimi içkicidir. Nesimi içer içer kafayı bulur, hırkasını yollara serer üstünde uyur, içtiği şişeleri kadehleri yerlere taşlara vurur. Nesimi içer içer kafayı bulur, memleketteki kadınları kızları uzaktan uzağa seyreder, onlara kem gözlerle bakar. Nesimi içer içer kafayı bulur, karısıyla arası pek hoş değildir. Eve gider karısını döver. Allah Allah der Haydar Efendi. Yahu ben Nesimi'yi böyle bilmez tanımam. Lakin tiz ola gidesiniz, bana Nesimi'yi bulup getiresiniz. Hemen bulurlar Nesimi'yi getirirler Haydar Efendi'nin huzuruna. Der ki bilirsin Nesimi seni çok sever çok sayarım. Lakin hakkında pek de hoş ve güzel olmayan şeyler duydum. Senin için derler ki mel'un bir insanmışsın, içkiciymişsin. İçip içip hırkanı yollara serer üstünde uyur, içtiğin şişeleri kadehleri yerlere taşlara vururmuşsun. Ne dersin? Nesimi der ki, ben melanet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ah, Haydar Haydar taşa çaldım kime ne?
Peki der Nesimi, senin için derler ki içip içip kafayı bulunca memleketteki kadınları kızları uzaktan uzağa seyreder, onlara kem gözlerle bakarmışsın. Ne dersin? Nesimi der ki, kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah, Haydar Haydar, seyreder alem beni. Peki der Nesimi, senin için derler ki içip içip kafayı bulunca hatunla aran pek iyi değilmiş. Eve gider hatunu dövermişsin. Ne dersin? Nesimi der ki, Nesimi'ye sormuşlar, yarın ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Ah, Haydar Haydar, o yar benim kime ne? Ya buraya kadar her şey doğrudur, güzeldir der Nesimi. Lakin kardeşim, sofular günah demiş, haram demiş. Sen neden içersin, günah değil mi? Nesimi der ki, sofular haram demişler bu aşkın şarabına. Ben doldurur ben içerim, günah benim kime ne? Ah, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar. Günah benim kime ne?